Bir on birinci sınıf öğrencimin yapabileceği en büyük hata ne olabilir sizce? Matematik mi aklınıza geliyor? Türkçe mi? Fizik mi? Kimya mı? Coğrafya mı? Ne geliyor aklınıza? Bilmiyorum ama hepinizin aklına bir şeyler geliyor değil mi? Birinci sıraya o aklınıza gelen şeyi yazın lütfen. Çünkü sizin aklınıza gelen o ilk şey çok büyük ihtimalle şu an yaptığınız en büyük hata. Bu birincisi. Ve bu size özgü. Kiminiz bunu Türkçe için yapıyor, kiminiz belki coğrafya, kiminiz de belki de on bir konuları için şu an bunu yapıyor. Ama en büyük ilk hata şu an aklınıza gelen o hata. İkinciyi söyleyeyim, belki de bazılarınızın birinci hatası bile olmuş olabilir bu. Branşları falan boş verin. Şu ders mi, bu ders mi, şu, bunları boş verin. Kaynakları falan da boş verin. Ben size çok büyük bir hata söyleyeyim mi? Okuldan gelmişsiniz, yorgunsunuz. Yazılı dönemleri biraz daha canınız sıkkın falan filan. Eve geliyorsunuz akşam saat beş buçuk falan. Ha çalıştım, ha çalışacağım falan derken saat olmuş altı, altı buçuk, yedi. Biraz da böyle mükemmeliyetçi bir yapınız var. Yani ya tam yapayım ya hiç yapmayayım falan diye. Düşünüyor, taşınıyor, ha çalıştı, ha çalışacak. Biraz Instagram, biraz TikTok falan derken eyvah eyvah. O gün fiyasko. Tam kafayı böyle yastığa koyacak, yastık dile geliyor. Yastık diyor ki yat yat diyor. Tabii yat sen, yok. Yat diyor, yat. Çok çalıştın diyor, yat. Aynen öyle, yat. Yapabileceğiniz en büyük hata nedir biliyor musunuz? Yaşadığınız bu mevcut yoğunluğu bahane edip bunu büyük bir gerekçe gibi gösterip çalışmaları reddetmenizdir. Hocam yalan mı söylüyoruz peki? Yani yaşıyoruz bunları. Ben yaşamıyorsunuz demiyorum ki. Ama bir şey daha biliyorum. Seneye bu yaşadığınızın daha üst versiyonu yaşanacak. Mezuna kalsanız bile, ki bunu aranızda bazıları istiyor ki çok yanlış yapıyor daha şimdiden böyle bir karar alarak, bir üst aşamada yine aynı şekilde daha büyük bir zorluk sizi bekliyor. Hayatın normali nedir? Bunu hiç düşündünüz mü? Normali şu mudur yani, akşam eve geldiğimde çok dinlenmiş bir ben midir hayatın normali? Değil ki. Bu rutini, bu normali sen kafadan uydurdun. Kızma bana. Olay bu. Ben kendime soruyorum bunu. Hayatımın rutini ne ki, neye kızıyorum işte akşam dokuzda eve gittim bugün ya. Peki rutinim neydi? beşte evde olmalıydım. Kime göre? Neye göre? Ben bir memur değilim ki akşam beşte hemen evden çıkar çıkmaz işte eve döneyim falan. Bu mümkün değil ki zaten benim için. Hele bir de büyük şehirde yaşıyorsanız hiç mümkün değil zaten bu. Hayatınızın standartlarını, okuldan eve geldiğimde şöyle olmalıydım. Eve girdiğimde annem babamla şöyle bir şeyler konuşmalıydım. Yemeğim şöyle olmalıydı, çayım böyle olmalıydı diye bütün standartları böyle üst düzeyden belirlersen kusura bakma da o çalışmaları yapamazsın.
Hocamla aram çok iyi olmalıydı mı acaba? Matematikle aram çok iyi olmalıydı mı acaba? Senin normalin, senin hayat standardın her neyse büyük ihtimalle bundan sonra da bu böyle devam edecek. Yani acı hadiseler de yaşamış olanlarınız var. Vallahi yargılayamam onları. Çok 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 hani özür dileyerek söylüyorum. Belki yıllar önce bir ameliyat geçirdi ve bu ameliyat hala etkilerini göstermeye devam ediyor. Belki yakın zamanda çok sevdiği bir arkadaşıyla ayrıldı, araya mesafe girdi ve üzülüyor, hala buna devam ediyor. Olabilir mi? Olabilir. Hepsine tamamım. Ama bu artık senin hayatının yeni rutini. Alışmayacak mısın buna? Bu alışkanlık boş ver anlamında değil. İnsanız, dertleniriz, kafaya takarız. Bu ayrı bir konu. Ama bütün bunların nihayetinde masa başında kalmak gibi bir vazifem var benim. Çünkü bunları düşüne düşüne, bunları bahane ede ede kaçmak için eline aldığın telefon seni çok feci şekilde uyuşturuyor. Farkında değilsin hala. Uyuşuyorsun. Günden güne uyuşuyorsun. Bunun farkına var lütfen. İçeride salgılanan dopaminler gerçek ama mutlu de- değilsin. Mutluluğun sahte ama dopaminler gerçek. Dopamin nedir biliyor musun? Baktığın her videoda, aldığın her like'da, beğendiğin her şeyde içeride salgılanan hormon. Mükemmel bir şey gibi durur. Telefonu bırakırsın köşeye. Gerçek dünyayla karşı karşıyasın. Önündeki en gıcık fizik konusuyla karşı karşıyasın. İçeride ailenle yaşadığın tartışmayla karşı karşıyasın. Hayatın gerçeğini görmediğin her an, her saniye dışarıdan yalancı dopaminlere ihtiyacın olur. Sana bir şey öneriyorum. Gel seninle bir şey yapalım. Al bir A dört kağıdı, hayatında kabullenmek istemediğin bu rutinleri yaz. Değiştirebileceklerin varsa lütfen değiştirmek için çabala. Sonuna kadar çabala. Ama bazı şeyler vardır ki artık değişimi mümkün değildir. Geçenlerde bir öğrencim şöyle bir cümle kullanmıştı. Hocam dedi, burası geçen sene bir deprem yaşadı. Ben o günden beri dedi, işte anlatıyor bir şeyler. Hak veriyorum. Hakikaten kolay değildi. Çok ağır mevzulardı. Ama bir standart oluştu. Yeni bir standart. Evet zor. Gerçekten zor. Bunu yaşamayan nasıl anlasın? Ben de anlayamam. Ama bu senin kaldırabileceğin bir yük. Bunu sakın unutma. Bu yük, bu mevzu her neyse bir an önce hayatını buna göre entegre edip bir an önce masanın başına geç lütfen. Akşamında bazen diyorsun ki hocam şöyle dört saat bir verimli çalışsaydım, başım hiç ağrımasaydı, sırtım hiç ağrımasaydı, okuldan geldiğimde bu kadar yorgun olmasaydım falan dediğini tahmin ediyorum. İyi de kim dedi sana bu hayatın standardı bu değil diye? Neyle kıyaslıyorsun bunu? Ha ben söyleyeyim. Sosyal medyada bedava bedava kazananlar ile kıyaslıyorsan geçmiş olsun.
<sighs> Hayat öyle değil. Öyle olmayacak da büyük ihtimalle. Aranızdan birileri bunu yaşayacak olabilir. Saygı duyarım. Ama birçoğunuzun kazanmak gibi bir zorundalığı var. Bu zorundalığını lütfen kaba algılama. Hayalin olan şey buradan geçtiği için böyle bir cümle kullanıyorum. Ha hocam benim hayalim üniversiteyle alakalı değil ki dersen o zaman niye zaten strese giriyorsun ki sen? Rahat ol lütfen. Ama böyle bir üniversite, böyle bir hedef varsa şimdi masa başına. Şimdi. Bir an önce. Anlaştık mı? Hadi inşallah. Bir an önce masa başına geçebilmen umuduyla.